Bizans İmparatorluğu. Ne? Bizans mı dedim? O ne ya? Aslında Bizans İmparatorluğu diye bir imparatorluk yok. Ulan şimdi diyebilirsin, lan Bizans diye imparatorluk vardı, bizi kandırma diye. Hayır, kandırmıyorum. Çünkü Bizans e, şimdi diyebilirsiniz işte Bizans kırıldığında falan başkenti Konstantiniye yani İstanbul'da ve, ve falan oldu diye. Evet, başkenti değişti. Ama e, birinci Konstantin değiştirdi. O da bir Roma İmparatorluğuydu. Bizans İmparatorluğu değil. Zaten Bizans e, Bizans kelimesini Alman bir tarihçi uydurmuş. Uyduruk yani. E, şimdi niye hatta Roma Bizans imparatorları kendilerine Roma Roma İmparatoru diyorlardı. Aynı zamanda e, Bizanslı halk ise kendisine kendisini Romalılar olarak tanımlıyordu. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet e, İstanbul'u yani bilinen Bizans'ı fethettiğinde ise kendisine Kayseri Rum yani Roma'nın Romalıların Kayseri olarak a, a, olarak görüyordu. Yani e, Bizans ismi Alman bir tarihçi tarafından uydurulmuştu. Bizans ismi hiçbir hiçbir imparatorluğa koyun, konulmadı. Yani ne Bizans diye bir kelime yok. Evet, bu da böyleydi. Bizans e, Alman bir tarihçi uydurmuş. Ve Bizans İmparatorluğu'nun kurucusu da bu değil tabii ki de. Bu da bir Roma İmparatorluğu. Yani Roma İmparatorluğu'nun, neyse siz anladınız zaten. E, Roma İmparatorluğu da e, bin dört yüz elli üçe kadar devamını sürdürdü. Hiç böyle üç yüz üç yüzlerde falan yıkılıp Bizans olmadı. Ben de öyleden öyle sanıyordum e, Bizanslılar var diye. Ama öyle değilmiş.